Belediye başkanınızdan memnun musunuz?
Memnunuz.
Peki neden memnunsunuz? Neler yapıyor?
Başla.
Memleketinizi bir cümleyle anlatır mısınız?
Türkiye mi?
Memleket olarak nereliyseniz efendim öyle bir özelliğini söyleyin ki biz anlayalım.
Şu an var ya tam e, kişisine geldiniz. Adanalıyım ben.
Sena günde kaç soru çözüyorsun?
Çay dökülür mü koyulur mu?
Koyulmaz, dökülür. Koyulur, ters anlamına taşınır. Dökülür. O da taş, e, ters anlamına gelir ama koyulur daha güzel. Daha iyi. Koyalım. Koyalım. Evet, koyalım.
Türkiye'de en çok ne olmak zor?
Kadın olmak. Ben.
Niçin efendim?
Görüyoruz yani. Kadın olmak zor bence. Dayak yiyorlar, şiddet, tecavüz.
Bir erkek gidiyor kadını üzüyor. Ondan sonra kadın diyor ki bütün erkekler şerefsiz. Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
yüz soru çözüyorum hocam. Ebrar sen? altı yüz.
Arzıya anladık, atıyorsun. Ama bari yutulur cinsten olsun be oğlum.
Sizce internetin bir sahibi var mıdır?
Vardır. Hele, hele de zengindir bence ya.
Bak sen.
Vallahi bilmiyorum ama bana ulaşsın.
Öyle mi?
<laughs> Vallahi kesin ulaşsın. Şşt, sesleniyorum buradan, ver şu mikrofonu. Buradan internetin sahibine sesleniyorum. Lütfen beni bul ve beni tanımaya çalışmalısın bence.
Ne diyor bu?
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler. Gelmesinler, gelmesinler.
Denizlere vermayın ellerine oy.
Sinem on saniye içinde şu köpeği sev.
Tabii ki onların da bir canı var ve su içer. Böyle diye içerler.
Yolun sonunda umut görüyorum abi ya. Güzel bir umutlar bekliyor yani, acı çektik ama inşallah umuda adım adım varacağız.
Umudum kalmadı, korkuyorum, bilmem anladın mı?
Às vezes deixa.
Ui!
Evladım burada ne görüyorsun?
Kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum hocam. Şakak kemiğinden girmiş levye görüyorum hocam. Levye hocam. Adamın şakak kemiğinden girmiş hocam.
Burada.
Evet hocam orada.
Her gün Allah'a şükür on beş yaşından beri cuma namazı kılıyorum.
Davut! Ya şu Davut'a bir seslensene.
Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz, ilçenin, <laughs> ilçenin sosyal ve ekonomik anlamda kalkınmasını sağlamak üzere bazı projeler geliştirmeyi düşündüklerini söyledi.
Karbanın yüzü ne zaman gülür ki amına koyayım? Karbanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Seni kaybettiğime üzülmüyorum. Hani derler ya, cana geleceğine mala gelsin diye.
Ben ne yaptım beyefendi? Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Selam aleyküm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Uğur ıslak çekeceğim mi?
Burada şey yap. Çık dışarı.
Şefim.
Çık. Haddini bil.
Bak dünyayı kimse kurtaramadı ama ben kurtaracağıma eminim. Ben örümcek adamım, Spiderman. Taksim'in Spiderman'iyim ben. O kadar.
Allah kabul
Ne oluyor oğlum?
Ben Doktor Fahrettin Husband. Sizi iyileştirmeye geldim. Evet, sorusu olan.
Ben ben.
Buyur baby.
Sahilde koşmaya ne zaman başlarız?
Ulan ebesini olimpiyatlara hazırladım. Çok mu gerekli? Seven World'e meydan okuduk, bu koşucularla berberlere çözüm bulamadık. F B I dün iki yüz otuz sekiz virüs yandaşını yakalayıp Florida K Y K yurduna yerleştirdi.
Efendim korona ne zaman gider?
Eğer bir aksilik çıkmazsa yarın on dört otuzda Sabiha Gökçen. Lan nereden bileyim? Korona dil kursuna mı gittik biz?
İbne Tori yavşaki hasiktirilik yapma.
Bekir Ali abi, sen neden girmişsin abi içeri?
Tecavüz.
Sana niye tecavüz ettiler ki?
Alo, Abdurrahim hocam, zor durumdayız, oyuncu lazım.
Hayırdır hocam, dizi mi çekeceksiniz?
Seni vazgeçilmez sananlar. Bizi satanı biz bedava veririk ha baba. Yokluğumuzla terbiye ederiz adamı.
Koltuk koymuşlar. Bak yaratıcı, sevdim. Rahat, sırıyor.
Benim parası düşmüş buraya.
Benim param. Benim. Benim benim. Benim.
Hay Allah, ben de düşürmüş parasını buraya.
İşte şimdi sıçtınız.
Can kıza şiir yazacağım, ne yazayım? Gözümde yaş, kalbimde sızı. Neredesin lan amına kodumun kızı? Ne diyorum lan?
Buradan Çin'e ne söylemek istersin genç adam? İp bana amına koyup. Öpme lan, korona var. Piç.
Benim senin gibi kızım var.
Benim gibi kızınız nasıl olabilir ki abla?
Vallahi kızım var.
Sakallı kızınız mı var?
Yok yani senin yaşında demek istedim.
Vahşi bir kurtsun sen.
Abi sorar mısın nereliymiş?
Ee, Müneyim?
Uh, from uh, Homs.
Humus, Suriye. Suriye, Humus. Humus'u. Ne iş yapıyorsun? Ne iş meslek?
I am uh, avukat.
Avukatlık yapıyormuş abi.
Peki abi Türkiye nasıl bulmuş?
Türkiye yani nasıl?
Erdogan good.
Erdoğan iyi. Erdoğan'ı seviyor. Erdoğan.
I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they
Cumali çok vakit kaybetti. Cumali kazandı.
Jüri üyelerine çok teşekkür ediyorum. Jüri üyelerine çok teşekkür ediyorum. Ee, beni e, bu ödüle e, ulaştırmaya vesile olan sevgili Yılmaz Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum. Ee, tüm organize işler Sazan Sarmalı ekibine çok teşekkür ediyorum.
Yeah baby. Oh shit!